Hilmi bunu sevmedi. Hayırdır MacGyver? Yine neyin peşindesin?
Bir şey değil ya. Siz oyunuzu bozmayın. Benim işim 2-3 dakika anca sürer. Leke yapmaz. Merak etme. Sigara içmen yeter.
Bu koku da ne ya? Hanginiz saldılar?
Yağlı gözleme kokuyor sanki ya. Anam ne güzel yapar.
Benzin ya. Benzin kokuyor.
Ne? Gelin gelin gelin. Gelin karakolları alalım. Çabuk çabuk çabuk. Manyak bu adam. Ne oluyor la kahvede? Niye kaçışıyor millet?
Lan. Anlamadım ki abisi. Dur bir dakika dur. Feyzi arıyor.
Alo abi operasyon tamam mı?
Alo. Yok hala bekliyoruz abisi. Bir şey soracağım ya. Sen şimdi Şerif abiye tam olarak nereye kundaklayacağını söyledin değil mi abisi?
Dükkanı kundakla dedim işte.
Dükkan diyor ya. Tesisatçı diye özellikle altını çizdin ama değil mi?
E anlamıştır herhalde. Manyak mı bu adam?
Ya sen adamcağıza niye seçme şansı bırakıyorsun ya? Şerif manyağı şu an bildiğin kahveyi yakıyor. Metin koş!
Ya ne ya? Lan! Delirmiş bu adam ya.
Adam psikopat beyler. Herkes şarj aletini aldı mı?
Oğlum nasıl? Ya sen bana niye elektrik veriyorsun?
Stresten oldu be abi. İdare et.
Yapma böyle şeyler. Ne konuştuk biz seninle? Aha. Şerif amca sakın ha dur.
Yaklaşırsanız yakarım. Yaklaşmasanız da yakacağım ya. Hep bu sahneyi yaşamak istedim. Adrenalin tavan yaptı tavan.
Tavan yapmasın, ne tavanından bahsediyorsun sen ya? Yakma bizim dükkanımızı abi.
Lan birisi itfaiyeyi arasın, adam kül edecek dükkanı lan. Dur dur ben ararım. Sizin kontürünüz yoktur şimdi. İtfaiye kaçtı ya?
Hakikaten itfaiyenin numarasını bilen var mı?
1871. Olur mu canım? 1453.
Ya hatırladım ya. 155.
155.
Ha 155.
Kardeşim bizi niye aradınız? Önce itfaiye niye aramıyorsunuz?
Haklısınız amirim. Bu aralar polisle çok görüşüyorum zaten. Bilseydim aramazdım. Amirim sorması ayıp. Bu itfaiyenin numarası kaçtı ya?
Kaçtı ya? Dilimin ucunda. 188'di galiba.
Hani Mefta? Nerede cenaze?
Ya arkadaş bir kişi de itfaiyenin numarasını bilmiyor mu ya?
Tamam ya hatırladım tamam.
Şimdi sen karışmıyorsun. Bu defa ben arıyorum.
Tamam söylüyorum ara.
Hocam sizi de yorduk. Alo. Yanıyoruz. Hemen gelin.
Yanıyoruz deyince biz de başka bir şey anladık ayol.
Pardon bacım sizi de buraya kadar yorduk. Öyle palas pandıras gelmişsiniz. Dolmuş full mü?
Sonunda birlikte özel birkaç saat paylaşabileceğimiz için çok mutluyum.
Ben de para kazanacağım için çok mutluyum. Dayak yesem bile para veriyorlarmış. Demek ki maksatları izleyenlere güzel bir şov sunmak.
Ne oluyor lan? Yoksa kafes dövüşünü zabıta mı bastı? Efendim? Söyle Turgut. Anlamadım, dükkana ne oluyor?
Ne oluyormuş dükkana?
Bir şekilde dikkatini çekmemiz lazım. Başka yere bakmasını sağlayıp etkisiz hale getirmeliyiz. Aa, şimdi morali çok bozulur. Bütün dünyayı yakası gelir.
Ne yapsak ya? Şu bizim karşı tesisatçıyı mı yaksak lan?
Hı. Oranın yandığını görünce canı çeker, o da burayı yakabilir. Olmaz.
Öyle sokağın ortasında çiftler öpüşünce erkekler bir döner bakar. Şey yapalım, ben Eda'yla öpüşeyim.
Aa, hayatta öptürmem.
Niye öptürmüyorsun?
Eğer sen Eda ile öpüşürsen ben de Hilmi abiyle öpüşürüm.
Ne?
Abi demeseydin bari ya.
Ne? O zaman ben de şu teyzeyle öpüşürüm.
Ben de Turgut'la öpüşürüm.
Ne lan bu bir öpüşme muhabbet almış gidiyor. Ne öpüşmesi lan? He? He?
Yıkıldı koca çınar. Koşun!
Lan sen utanmıyor musun bizim Metin'le Ali abimizin dükkanını yakmaya?
Sen kimin başarısısın? Kim tuttu seni, çabuk söyle.
Çok yüklenmeyin lan. Belki yarın bir gün lazım olur.
Siz karışmayın. Mahalleli size bırakmaz bu işi.
Sen yüzünden.
Ya kardeşim düşünce hemen adamın üstüne saldırıyorsunuz. Bir kişi de dükkan için bir laf etmedi be.
Oh! Ulan hiç dinç olmamıştım. Vurun ulan vurun. Oh! Zevk alıyor bir. Zevk alanı dövmem. Zevk almak isterim döverken.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada?
Bu ne lan? Şuraya bak ya. Veresiye satan peşin satan tablosu gibi olduk yemin ederim. Sezai, azıcık kendinize bakın lan. Ne oldu? Çalışmadı mı?
Niye çalışmıyor bu ya? Çalışsana lan. Cücük Iron Man. Çalışsana lan. Oğlum çalışsana demir adam. Demir gibi adamsın lan, çalışsana oğlum. Allah Allah.
Sezai, sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Kafasına vuruyor ya. Tüplü televizyon mu oğlum bu? Çalışır mı vurunca?
Yok oğlum televizyon değil lan. Benim oğlandan esinlendim. Ders çalışmayınca böyle kafasına vurdum mu aniden çalışmaya başlıyorum.
Bak ya.
Seni tamirhaneye çırak olarak veririm de Sezai abi. Öyle daha çok işe yarar.
Ya bunun pili bitti herhalde. Çalışmıyor, pil alalım takalım dedik. Bütün kahvehane müstehcen şaka konusunda yürümüş gitmiş. Fitil niyetine deyip en küçük pilden alan da var. Tadını bir alsın diğerlerinden 10 kat uzun ömürlü olacak deyip el feneri pili getiren de var.
Bu ne abi?
Ya Metin biz onu şarja takacaktık da şarj girişini bulamadık bu karekurinin ya. Açıp böyle ayrıntılı bakamadım biliyor musun? Söz olur laf olur deyip mahalleden. Abileriyim oğlum ben onların.
Yani biri şuracıkta can verse içinizden birisi de çıkıp ilk yardım yapamaz ama...
Bir dakika, bir dakika. Bugüne bugün Ömer abiye suni teneffüs yapmış adamım ben lütfen. Sezar'ın hakkı Sezai'ye.
Öldü lan adam. Öldü, öldü.
Vadesi dolmuştu oğlum onun. Benimle ne alakası var ya? Alacağın vereceğin nefes belli sonuçta. Ne bir eksik ne bir fazla.
Arkadaş adamın üzerinde de kimin ahı varsa artık. Ha abi düşünsene adamın gördüğü son görüntü Sezai abinin dudaklarını ıslatıp üzerine koşmaya çalışması, öpmeye çalışması. <laughs> Adam hiç direnmemiş. Bırakın demiş ya, öleyim ben demiş ya.
<laughs> Ölünün arkasından kötü konuşulmaz beyler. Yoksa ben diyor muyum Ömer abimi öptüm, kül tablasını mı yaladım diye?
Diyorsun işte.
Çok sigara içiyordu rahmetli. Ne? İçmiyor muydu? Çok sigara içiyordu. Ölmeyip ayağa kalksaydı iki tokat atacaktım. Az iç lan şu zıkkımı diyecektim ya.
Lan bırak. Rahmetli çatıdan düştü öldü. Sen sigara migara kimi kandırıyorsun bir kere? Adamcağızın tek gözü açık. Gitsem mi kalsam mı hesabını yaparken sen bir ara nasıl gittin? Koştun adama, çöktün, yaradan yuttun adamı lan.
Yalan mı ya?
Adamcağız iki şoku aynı anda kaldıramadı demek ki.
Ya Sezai abi Allah korusun olur da bir gün bir yerde can çekişirken beni görürsen falan abi bana ilişme tamam mı abi? Öleyim ben. Bırak öleyim. İlişme.
Doğru diyorsun lan Metin. Ertuğrul abiye de kalp masajı yap dedim. Onu da kurtaramadım.
Ya o adamın kalbi durmamıştı ki. Sen böyle soğanın cücüğünü yarar gibi vura vura durdurdun adamın kalbini ya. Ayrıca seni cinayete teşebbüsten içeri almışlardı Sezai. Sonra ne oldu da dışarıya çıktın acaba? Hı?
Ertuğrul abi de çatıdan düşmüştü değil mi?
Aman ha acılar, çatıdan maçıdan düşeyim demeyin. Düşüp de ölmezseniz Sezai abi yarım kalan işi tamamlıyor.
Utandırıyorsunuz beni ya vallahi. Vallahi çok utanıyorum ya.
Dinlemiyorum ki. Abi niye çağırdınız milleti kahveye?
Ne bileyim lan, Hilmi abinin işleri işte. Anamı bile çağırmış ya.
Ne yapıyorsun? Ayıp ayıp. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar Einstein'ın bir sözü var. Ağaçtaki elmayı istersem kendime gökyüzündeki yıldızı hedef seçerim der. Bu gençler de bana geldiler. Biz gökyüzündeki yıldızı istiyoruz dediler. Hatta 3 yıldızı dediler.
Ulan mahalleye bir grup Rus turist gelecek. Kim ne kalsın bahanesiyle topladınız bizi. Yine altından başka bir şey çıktı arkadaş ya. Umsuruk olacağım yeminle ya.
Ulan ben de o gazlı hanımlı olanı Ürgüp'e gönderdim. Bak Hilmi bu hareketinle senkronize hayır hak ediyorsun, kusura bakma.
Arkadaşlar beni bilen bilir. Ben deveye boynun niye eğri demem. DEVEYE DİREKT neren doğru derim ki deve göt gibi kalsın. Bu gençlere de verirdim cevabını ama ayağıma kadar gelmişler. Ayıp olur. Hilmi abi dediler. Biz bu bölümü geçemiyoruz dediler. Sen geç dediler. Ne yapsaydım? Yarı yoldan bıraksaydım. Hı? Hayır. Bravo.
Lan.
Oğlum adam kitle psikolojisini çözmüş lan.
Arkadaşlar bunlar bana babamızla barışmak için Metin Ali Feyyaz'ı kahveye getir dediler. <laughs> Başta şaka yapıyorlar sandım. Sonra bir baktım gayet ciddiler. Ben de o zaman eğlenmekte bir beis görmedim. Metin'e Metin'i hop.
Feyza'ya Feyyaz'ı, hop, Ali'ye de Ali'yi getirme görevini verdim.
Ebe.
Sana da bu.
Oğlum biz bunları mı konuştuk?
Arkadaşlar, kahveye de bu göreve en layık gördüğüm kişileri, yani sizleri çağırdım. Arkadaşlar, ortaya tam 15.000 TL koydum.
Allah Allah.
3 ayrı gruba ayrılıyoruz arkadaşlar. Eğer görevi bir grup tamamlarsa 15.000 TL alacak. İki grup tamamlarsa 7.500'er bin TL alacak. Şuna bakın lan, kendini kaybediyor.
Neyim sen devam et, devam et.
Eğer 3 grup görevi tamamlarsa tam 5.000'er TL alacak.
Çekil.
Şimdi minimumda 5.000 TL kazanmak için bu oyuna var mısınız? Evet! O zaman Kılıçsız D'Artagnan ve saz arkadaşları adamlarınızı seçin.
Ya! Öberi!
Öptü seni.
Eşisteren.
Al aldığını.
Hilmi abi, yani Hilmi Bey.
Vay şaka. Sezai abi.
Oğuzhan.
Feyza beni seç, kafanı kırarım seni.
Annem.
Kartal.
Hilmi, Şerif abi bana kaldı. Biz Oğuzhan'la iki kişi olsak olur mu?
Olmuyor canım, olmuyor.
Şerif abi.
Arkadaşlar, yarından itibaren açlık oyunları başlar. Saatlerinizi ayarlayın. 48 saat sonra görüşüyoruz. Tomariyato.
Ya biz biraz güçlü olduk sanki. 24 saat mi verseniz?
Ulan ben de resmen ölüm grubuna düştüm ya. Ölüm grubu baksana şuna. Ölüm grubuna düştüm. Gel, gel. Gel. Şerif abi gel. Gel.
Oo, Metin! Hoppa! Ali! Feyyaz! Metin Ali Feyyaz! Metin Ali Feyyaz! Metin Ali Feyyaz! Evet A takımı, hazır mısınız?
Evet.
Hedefimiz bu. Feyyaz Uçar. Şu an nasıl göründüğünü bilmediğimiz için her şekilde olabilir. Mesela böyle bana özeniyor olabilir.
Hastı.
Niye gülüyorsun ya? Koskoca Ahmet Kural bile benim taklidimi yapmış. Allah Allah. Ya da bu şekilde Mehmet Günsür'e özeniyor olabilir. Belki de bu şekilde Tarkan'a özeniyor olabilir.
Bu olabilir ha.
Yani son halini bilmiyoruz. Belki de yüz nakli yaptırdı. Her neyse. Asıl sorunumuz şu. Feyyaz nerede? Ona nasıl ulaşabiliriz? Şimdi fikirlerimizi fikir havuzumuza atacağız. Ne kadar saçma da olsa gülmek, dalga geçmek yok, tamam mı?
Tamam.
Başla Feyza.
Şimdi o zaman ben sesli düşünüyorum. Feyyaz'a ulaşmak için ben kadınlığımı, dişiliğimi ve seksapalitemi kullanayım diyorum.
Ay hiç utanmadım bunları söylerken Feyza.
Kızım sen hiç aynaya bakmıyor musun ya? Bayağı bildiğin şoför ne varsın sen? <laughs>
Hani ya, hani gülmek, dalga geçmek yasaktı?
Espri değil miydi bu? Gerçekten ciddi fikrin miydi bu senin?
<laughs> Espriydi ya. Güldük, eğlendik, nasıl oldu? Güzel oldu değil mi abi, Hilmi abi?
Tamam tamam uzatma. Evet Hamiyet abla. Senin fikir dağarcığında ne var?
Ben diyorum ki ben kadınlığımı, dişiliğimi, seksapelitemi kullanayım.
Mantıklı. Olabilir. Hilmi bunu sevdi. <laughs> Evet, o zaman başka bir fikriniz var mı?
Ben aklıma geleni söyledim. Belki sizin aklınıza bir şey gelir. Mesela Feyyaz'ın babasını kaçırıp şantaj yapalım.
Anlaşıldı. Başka fikir olmadığına göre ilk fikrimize geri dönüyoruz. Hamiyet ablanın dişiliğini kullanacağız. Güzel. Bilinmeyen numaralar ara Feyza. Feyyaz Uçar'ın numarasını öğren.
Bilinmeyen numaralar mı? Ya bu şapkadan tavşan çıkarma numarası nasıl oluyor? Bana bir anlatır mısın? <laughs> Gerizekalı. Şaka yaptım, hemen inanıyorsun ha sen de.
Salak! Seni ilk gördüğümde ölüm grubuna dahil olduğumu anlamıştım. Bunu gruptan at.
Ver şu telefonu. Ver, ver. Alo. Hilmi Feyyaz Uçar'ın numarasını istedi. Evet, Hilmi benim. Dinliyorum. Bas şunu. 0, 2, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nereye gidiyor lan bu? Evet. Yazdı mı?
7,
8. Onu da benden olsun.
8. Anne! Altı üstü telefonla konuşacaksın. Ne diye hazırlanıyor?
Başka türlü role giremez, karaktere bürünemezdim. Şimdi rolüm hazırlandı.
Vallahi Kim Kardashian gibi olmuşsun ha.
Triplere bak ya.
Hah, çalıyor, çalıyor, çalıyor.
Alo. Ben köyden yeni kaçtım. İstanbul'una geldim. Diri, tutkulu, kişiliğiyle değil, dişiliğiyle öne çıkan bir genç kızım. 3 gündür sokaklardayım. Biraz da Feyyaz Uçar'ın evinde kalayım dedim. Tabii, her şey karşılıklı.
<laughs> Feyyaz evde yok hanımefendi. Ben eşiyim, buyurun.
Kadın zırlıyor, anladı kocasını elinden alacağımı.
O zaman kopart kafasını. Kopart çek.
Çok iyi gidiyorum, çok. Alo.
Feyyaz 10 gündür hastanede. Durumu çok kritik.
Ne? Ne hastanesi be? Hastanede diyor Feyyaz diyor. Feyyaz hastanede.
Ne hastanesi ya? Hangi hastane? Bak söyleyeyim, biz gelmeden ölmesin sakın ha.
Kalk kız kalk.
Ne?
Kız ver şunu ver.
Sakın ölmesin, geliyoruz. Aha da danışma.
Bize hemen Feyyaz'ın Uçar'ın odasını göster kızım.
Tabii hemen söyleyeyim. Pardon ama oradan burası otel resepsiyonuna falan mı benziyor ha? Siz kimsiniz siz? Hasta yakını falan mısınız?
Yo, değiliz. Hasta yakını olsak hasta herif kendisinden öğrenirdik zaten. Biz tanışmaya geldik.
Siz danışma değil misiniz? Danıştırın bizi Feyyaz'la.
Veremem kardeşim, veremem. Boşuna bana öyle harf oyunlarıyla sempatik görmeye falan çalışmayın. Hadi bakalım boşaltın şu tezgahın önünü. Hadi. Hala bakıyorlar ya, hadi.
Belirtme yalnız öyle gözlerini. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Yo,
Tamam o zaman.
Kadın bizi dövecekti.
Anne dur. Daha ilk dakikadan patladık. Nasıl bulacağız Feyyaz'ı koskoca hastanede?
Hep filmlerden görüp imrendiğim numarayı yapmak bugüne kısmetmiş. <laughs> Bekleyin burada. Geliyorum.
Aa, nereden buldun bu doktor önlüğünü Hilmi?
Kasaptan. Aynı önlük sonuçta. Bak her tarafında inek kanı var. Kıyma da aldım. İndirim varmış. Ne yapayım? Fırsat gördüğümü dayanamıyorum.
Aa, hemşire geliyor. Hilmi abi sorsana neredeymiş?
Ay kızım bir bakar mısın? Ameliyattan yeni çıktım. Ben Feyyaz Uçar'ın doktoruyum. Bilirsin doktor adamın kafası dağınık olur. Bu Feyyaz Uçar'ın oda numarasını unuttum ben. Kaçtı ya?
4. kat 403 numaralı oda hocam. Acil bir şey mi var? İsterseniz bütün hastaneyi seferber edelim.
Yok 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 gerek yok. Ben ona borç vermiştim de onu geri alacağım. Hadi işine bak sen. İşine bak. Muhatap olma benimle. Dengin misin sen benim? Doktorum ben. Tereyağından kılı çektim.
Her yerde sizi arıyorum doktor bey. Şu annemin röntgenine bakıp bir teşhiste bulunur musunuz?
Yalnız benim acil gitmem lazım. Hasta bekliyor.
Ne olur yani bir baksanız. 30 saniye ilgilenseniz ölür müsünüz?
Ben ölmem de ananız ölebilir. İyi bir doktor değilim ben. Yani ananıza iyi gelmem. Gerçi ben kimsenin annesine iyi gelmem.
Allah belanı versin be.
Tövbe de lan.
Bütün doktorlar aynı. Hiç ilgilenmiyorsunuz bizimle.
Tamam tamam. Ben bir hastaya bakayım sonra konuşuruz.
Abi bu adam anamıza bakmıyor.
Abiler.
Bakacaksın lan bu filme. İyileştireceksin lan anamızı. Biz sokakta bulmadık onu. Bak çabuk koy teşhisi.
Ben nasıl bakayım abi? Abiler.
Abi mi olduk lan şimdi?
Bu doktor anlamaz ki bu röntgenden. Doktorumuz ürolog.
Evet, üroloğum ben.
Vay be. Ulan adam işini ne kadar çok seviyorsa koştura koştura gidiyor milletin acurunu ellemeye. Bize de 2 saniyesini ayırmıyor. İlla beni yatırın zorla dövün diyor.
O nasıl bir dövme şekli ya öyle? Siz öyle mi dövüyorsunuz? Tamam tamam, bakıyorum. Amma uzattınız ya. Bakayım. Tarıyorum şu anda. Evet. Bu bir kadın. Ananız bir kadın. Şaşırdın değil mi? Tıp çok ilerledi. Yaşlı bir kadın. Öyle değil mi? Ya bu kadın bir deri bir kemik kalmış. Ölür mü? Siz bunu bir doktora gösterin.
Ulan sen bir de bizimle dalga mı geçiyorsun?
Yok.
Dalın.
Durun durun dalmayın. Siz bir ısının. Hemen geliyorum. Bunlar var ya beni temiz yarım saat döver. Siz önden gidin. Ben daha sonra geleceğim.
Geçmiş olsun Hilmi abi.
Bir dakika. Bunu zaten kasapta dövdürmüştüm. Bir daha dövmenize gerek yok. Nimet sonuçta. Evet. Hilmi hazır. Ama bunu hiç hak etmedi. Yalnız yüzüme vurmayın. Oradan para kazanıyorum. Başla.
Hastane burası hastane. Beyler.
Evet ya, ne yapıyorsunuz?
Alın siz bunu en iyisi dışarıda dövün. Kapının önünde filan.
Doktorum ben. Çakma Nurgül Yeşilçay. Attırım seni bu hastaneden. Ürolog, kazmıkçıyım ben.
Hadi hadi hadi.
Buyurun. Yapmayın arkadaşlar ya.
Hala konuşuyor be.
Anne 403 gel.
Giremezsiniz hanımefendi. Hastanın durumu kritik. İçeri kimseyi alamıyoruz. Buyurun ben yardımcı olayım. Ben Doktor Kutsi.
Feyyaz'ın durumu nasıl Doktor Kutsi Bey oğlum?
Maalesef böbrekleri iflas etti. Makineye bağlı yaşıyor. Biz elimizden geleni yaptık.
Bu elinizdekiler test sonuçları mı acaba?
Yok Güllü Yaz. Artık dua etmekten başka yapacak bir şey kalmadı.
Allah'ım sen bana hayırlı bir eş, hayırlı bir iş, hayırlı bir evlat nasip eyle ya Rabbim.
Feyyaz Bey için dua edeceksiniz.
Ha pardon. Allah'ım sen Feyyaz'a hayırlı bir iş, hayırlı bir eş, hayırlı bir erkek evlat nasip eyle ya Rabbim.
Siz onu bırakın. Ne hali varsa görsün. Siz Feyyaz'dan umut var mı onu söyleyin.
Tek çare uygun bir böbrek bulunup nakledilmesi. Eğer isterseniz sizinki uyumlu mu bir test ettirin.
Test ettireceğiz artık.
Doktor muydu ya? Vallahi insaflı adamlarmış. Yüzüme hiç vurmadılar. Trafiği engellemeyeyim diye kaldırıma çekip kaldırımda dövdüler ya. Ne oldu? Ne diyor doktor?
Böbreklerden birisi iflas etmiş, nakil bekliyorlarmış.
Tıp dilinde konuşmayın ya. Anlayacağım dilde konuşun.
Feyyaz'ın böbreklerinin anası gondiklenmiş.
Evet.
Onun yerine yenisini monte edeceklermiş.
Hilmi bunu anladı.
Yazık, çok yazık. Hastane önünde kaldırımın üstündedir. Abiler, abiler dövdüler beni.
Esnora ne ora dövdüler seni.